Felsefe tarihi dendiğinde aklınıza ilk kimler geliyor? Platon, Kant, Nietzsche. Peki felsefenin ve düşünce tarihinin sadece batıdan ibaret olduğunu düşünüyorsanız medeniyetin devasa bir kıtasını gözden kaçırıyorsunuz demektir. Batı'da dinin işgal ettiği merkezi yeri Çin medeniyetinde binlerce yıldır felsefenin aldığını biliyor muydunuz? Bu kitap Çin felsefesi tarihi bize bambaşka bir düşünce evreni sunuyor. Bu felsefe sadece bilinecek değil, tecrübe edilecek bir şeydir. Amacı içsel bilgelik ile dışsal krallık arasında mükemmel bir denge kurmaktır. Bu hem dünyevi hem de öte dünyacı bir arayıştır. Konfüçyüs'ün isimlerin ıslahı ile toplumu nasıl dizayn ettiğini, Lao Tzu'nun tersine döndürme Tao'nun hareketidir diyerek aşırılıktan nasıl kaçındığını, gelin Batı'nın açıklığı yerine Çin'in imalı ve sınırsız anlam sunan felsefesini birlikte düşünelim. Çünkü yazarın da dediği gibi bir insan susmadan önce çok fazla konuşmalı. 22 Kasım Cumartesi günü Sinezofi'de görüşmek üzere. Selamlar.